Hii, uuu, uuu, hii, hi,
<laughs>
Oh, ah!
Oh, Caillou.
<laughs> Hadi tekrardan.
<laughs> Daha değil. Önce buradan bir şeyler almam lazım.
Oh. Ha. Vay. Hmm. Ha?
Peki, bu domates, marul, havuç ve... Ha?
Bu çikolatalı gofreti alabilir miyiz lütfen? Çok harika gözüküyor ve...
Şimdi eve gidip böyle lezzetli, sağlıklı bir şeyler yiyeceğiz.
Aa?
Bence çikolata iyi bir fikir değil.
Ama bence iyi.
Aması yok Caillou.
Aa.
Yerine koy lütfen.
Peki.
Aferin. Şimdi neredeydik? Ha, havuç, biberler ve... Salatalığı unutuyordum. Rosie çok sever.
Hmm. Hmm.
Gidiyoruz Caillou.
Paranızın üstü ve bu da sana küçük bir hediye.
Oh, ha, yok sağ olun. Sağlıklı bir öğlen yemeği yiyeceğiz de.
<laughs> Sonrası için alabilirsin istersen Caillou.
Aa, yok, önemli değil. Sağ olun. Bye bye.
Peki o zaman size iyi günler.
Bana öğlen yemeği için yardım edebilir misin Caillou? Ne dersin buna?
Hı hı.
Ben havuçları keserim ve sen de marulu ve domatesleri yıkarsın. Sonra karıştırırız.
Hmm. Hı hı. Hı? Aa. Aa.
O çikolatayı almaman gerekiyordu.
Aa.
O senin değildi Caillou. Caillou, Caillou.
O? Ha?
Dedim ki kulağa hoş geliyor mu?
Ee, ben... Evet anne. Çok hoş geliyor. Ha, hayır, ceketimi çıkarmayayım lütfen.
Nasıl istersen.
Ah. Ah.
Çikolata.
Ne?
<laughs>
Aa, aa, hmm.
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 Yum, çikolata. Rosie de ister.
Ne? Rosie.
<laughs> Rosie ister çikolata.
Hı?
<laughs> Rosie ister çikolata. Rosie ister çikolata.
Hayır Rosie.
O çikolata şimdi nereden çıktı bakayım?
Aa, ben...
Bay Johnson'ın dükkanındaki çikolata mı o? Caillou, bunun adı hırsızlık ve çok yanlış. Nasıl yaptın bunu?
Ben çalmak istemedim. Çok canım istiyordu. Biliyorum almamalıydım ama kimse bakmıyordu ve <laughs> ne olur beni hapse götürme. Çok çok özür dilerim. <laughs>
Aferin, hatanı kabul ettin. Ama tek özür dilemen gereken kişi ben değilim Caillou.
Çok özür dilerim Bay Johnson. Bu gizlice aldığım çikolata için. Bunu yapmamalıydım biliyorum.
Ah, beni bayağı şaşırttın Caillou. Kötü bir seçim yaptın.
Biliyorum. Ben gerçekten çok üzgünüm, çok.
Anlıyorum seni ve özürünü kabul ediyorum. Ve bir daha sana ait olmayan bir şeyi almayacağına söz vermeni istiyorum.
Söz veriyorum, bir daha hiç olmayacak.
Güzel. Şimdi hadi eve git. Annen sana lezzetli bir yemek yaptı.
Hı?
<laughs> Ve belli ki sen bayağı açsın.
Ne yapalım Rosie? Radara ne dersin? Peki yüzmeye?
Splash.
Ya da Atari salonuna mı gitsek?
Quack, quack.
Aa, ördeklere sonra baksak? Bence şimdi... Ha? O da neydi? Gilbert'mış. Koş! Ha, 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 ha. Çabuk, buraya saklanabiliriz. Burada güvende olabiliriz. Ama bizi koruyacak biri lazım. Kim olabilir sence?
Hmm. Ah, Teddy.
Buldum. Teddy. Onu salonda bulmamız lazım. Hazır Rosie?
Hazır.
Koş! Hayır, annem yolu kapatıyor. Hah, koş hadi.
<laughs> Uuu, burayı kaçırmışım.
Oh, süpürge bizi içine çekecek.
Caillou, bu taraftan.
Yok, bu taraf daha iyi.
Hmm.
Aa, sen bensiz git.
Um.
Kurtar kendini. Ah, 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 hayır. <laughs>
Caillou, iyi misin sen?
Evet anne, ben iyiyim. <laughs>
Hı?
Hı?
Bu nasıl geldi buraya?
Oh, aa. Gördün mü bak Rosie, elektrik süpürgesini yendik. Gilbert bizim için çok basit.
Ha? Caillou?
O süpürgeden korktu. Ben korkmadım.
Caillou.
Arkamda değil mi? Aa! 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 Ah!
Oh.
Uf, ucuz kurtulduk. Aa!
Oh.
Bence iyiyiz. Sadece biraz sakin olmamız lazım.
Ah. Ah. Achoo. Oh.
Wow!
Wee.
Hey! Başardık. İşte.
Oh. Gilbert, oyun.
Dikkat Rosie.
Gilbert oyun Caillou.
Ha?
Gilbert oyun.
Peki biz oraya nasıl çıkacağız?
Oh. Babaya tırman.
Bir dakika Rosie, düşünüyorum.
Gilbert geliyor. Şimdi ne yapacağız Rosie? Rosie? Ha. İşte bu. Tırmanıp Teddy'ye ulaşabiliriz. Çok iyi fikir Rosie. İşte Teddy. Aa, bence şimdi. Aslında sence ne yapmalıyız Rosie? Bugün hep haklıydın.
Ah. Hmm. Brum, brum.
<laughs> Evet, Gilbert süpürgeyi sevmedi.
Brum, brum.
Vroom, vroom.
Brum, brum.
Vroom, vroom. Seni dinlemedim, özür dilerim. Başından beri hep sen haklıydın. Odamda oynayalım mı? Bu sefer dinleyeceğim, söz. Ördeklerle bile oynayabiliriz.
Ah, biz ördek oyna. Kuak kuak.
Bu taraftan lütfen.
Ama yeni bir lokantaya gitmek istemiyorum. Ben başkasına...
Güven bize Caillou. Bunu çok seveceksin.
Hı.
Aa, bak.
Oo.
Oh.
Oo. Ah. Ah. Hmm. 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 Hmm.
Oh.
Oh. Aa. Açım ben.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Daha fazla bekleyemeyeceğim baba.
Aha.
Oh.
Oo. Hey, peki ya ben? Ben de...
İyi yakaladın Caillou.
Hmm, çok güzel. Ama ben hala açım.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Hmm. Hmm. Ha.
Dur bekle Caillou. Oo, acıdır. Oo, çok acıdır.
Kırmızı.
Al, biraz su iyi gelir.
Ee, aa, dilim çok yanıyor.
Wasabi hardalı o Caillou. Sadece azıcık alman gerekiyor. Bu sana iyi gelecek.
Yeni bir şey denemek istemiyorum.
Aa, harika görünüyor.
Hey.
Hmm, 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 hmm.
Ha?
Mm, yummy.
Hayır.
Bu çok lezzetli. Biraz denemelisin. Söz veriyorum, bu hiç acı değil.
Tadına bakmadan bilemezsin. Belki seversin.
Mm-mm. Aa, peki çocuk menüsü var mı?
Korkarım yok. Ama senin için özel bir şey yapabilirim. En sevdiğin yemek nedir senin?
Aa, oh, bana tost yapabilir misin?
Hmm, biraz bundan ve...
Bu bir tost değil ki.
Emin misin?
Ha? Peynir?
Turnaları bana geri uçurur musun?
Böyle yesem olmaz mı? Ben gerçekten açım.
Aa, aa, aa. Sabreden derviş muradına ermiş.
Ama...
Söz veriyorum, bundan daha iyi bir tostu hayatında hiç yemedin.
Oo, bak.
Mükemmel.
Oh, ha, ha. Aa, oh. Ha ha. Ha.
Oh, ah!
İyi misin Rosie?
Oh, oh, pardon Rosie. Kendimi kaptırmışım. Oh.
Bak.
Ha? Ha? Bu nedir?
Sizin tostunuz efendim.
Hmm.
Aha, yummy.
Hmm. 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 Hmm, çok lezzetli.
Tabii ki öyle. Çünkü sabreden derviş muradına...
Ermiş. Hmm.
Oh. <laughs>
Aa.
Oo.
Bunu da denemek ister misin Caillou?
Aa, sever miyim?
Denemezsen bilemezsin.
Hmm. Hmm.
Bunun adı tempura.
Peki benim balığımdan ister misin?
Hı hı. Hmm. Hmm.
Daha ne denemek istersin?
Her şeyi.
Hemen geliyor. <laughs>